Haklarımızı talep edebilmek, savunmak ve yaygınlaştırmak için gerekli olan şey bilgi sahibi olmak. Güvenilir bir insan hakları eğitimi alabileceğiniz Amnesty Academy şimdi Türkçe. Amnesty Akademi'ye katılmak tamamen ücretsiz. Başlamak için akademi.amnesty.org'a gidin. Sağ üstteki dil seçeneğinden Türkçeyi seçin. Hızlıca kayıt olarak eğitimlere kolayca ulaşabilirsiniz. Eğitimleri tamamladıktan sonra katılım sertifikası alabilirsiniz. Kendi zamanınıza göre planlayarak insan hakları eğitimi bu kadar kolay. Dilerseniz Amnesty Academy uygulamasını şimdi ücretsiz olarak telefonunuza indirip eğitimlere katılabilirsiniz.